Cenab-ı Hak diyor ki Zekeriya onun yanına mihraba her girdiğinde dedi ki yanında onun rızık gördü. Baktı yiyecekler var. Halbuki onun yanına girebilen sadece kendisiydi. Dolayısıyla başkaca bir yerden ona rızık gelme ihtimali görünürde yok gözüküyor. Sordu bu yüzden. Dedi ki ey Meryem, bu gıda sana nereden geliyor? Hazreti Meryem dedi ki bu Allah'ın katındandır. Bu Allah'ın katındandır. Tabi Hazreti Zekeriya'nın bu şaşkınlığını muhtemelen görünce, yani buraya Allah'ın katından bir yiyecek geliyor. Hazreti Meryem'e demek ki bu yaşatılıyor. Şaşırdı. Hazreti Meryem dedi ki Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Yani hesap dediğimiz bizim bu yaşadığımız alemdeki bütün sebepler, engeller. Hazreti Zekeriya'nın Hazreti Meryem'den bu cevabı alır almaz oracıkta Zekeriya Rabbine dua etti. Dedi ki Rabbim bana katından temiz bir zürriyet ver. Benim eşim kısır, kendisi de yaşlı. Bunlar hesapta engel olan şeyler. Ama madem ki sen dilediğine hesapsız veriyorsun, şimdi bunu Meryem'den duydum. O zaman hunalike oracıkta, ama oracıkta yani hiç onu öğrenir öğrenmez Cenab-ı Hakk'a dua etti.